Murat'la beraber Akdeniz Köyü'ne geldik. Akdeniz Köyü'nde taş toplayacağız. Gelmişken böyle ufaktan bir gezi yapalım dedik. Burası Kıbrıs'ın en güzel köylerinden bir tanesi. Tabii Ekim ayında geldik ama yazın geldiğimizde burada oldukça güzel bir görüntü oluyor. Bir de burada çok fazla kum var. Safari yapıyorlar. Paraşütle beraber sörf yapıyorlar. Kıbrıs'taki kum tepeleri. Asıl başka bir yer var burada. Kum tepelerinin olduğu yer arka tarafta. Daha önce gelmiştik. Orada arabayla battık. Harika bir yer. Oraya da gidebilirsek orayı da gösteririm. Kıbrıs bir başka oluyor. Gezmesi çok daha güzel. Çok sıcak olmadığı için rahat gezebiliyorsunuz. Kıbrıs genel olarak sıcak bir yer. O yüzden yazın gezerken bunaltabiliyor. Ama şu anda böyle hafif bir rüzgar var, evet, ama üşümüyorsunuz. Murat, nereye gidiyorsun? Hop! Böyle tepelerin arkasına doğru gidelim.
Geçen aylarda burada tam bir kilo ağırlığında çok güzel bir kristal taş bulmuştum böyle. Şuraya baktım.
Onu sattı, kendine bir tane Ferrari aldı. <laughs>
Yok ya.
Bu kadar da gönlü zengin.
Çıkar gibi baktık da bazen toprak taşınıyor ya. Altı duruyor. Onun ufakları zaten sahil boyunca var ama büyük taşı.
Bakalım bugün büyük hazineyi bulabilecek miyiz?
Bak bunlar endemik türlerden abi.
İşte bakın, her taraf kum. Sanki Dubai'deyiz. <laughs>
Gel. Bak sana iki tane. Arasında böyle olduğuna bakma. Dış kireç çıktığı zaman şeffaf taşa dönüşüyor bak. Görüyor musun şurayı? Arabada telefonun ışığını tuttuğumuz zaman da gösteririz. Bunları işte kocaman hemen. Abi şekerpare yer misin? Bak.
Oo.
Ama daha güzelini
Sizin olsun.
videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs> Bak.
Evet, bugün taş toplama günümüz.
Güzel taşlar çıkacak.
Stres başka bir şey değil. Stres babacım, stres.
Babacım stres. Bak benimkinin bir tane daha. Aynısının ebatları farklı farklı.
Hmm. Evet. Bu taşları ne yapıyorsunuz diye şimdi merak ediyorsunuzdur. Dekor amaçlı kullanıyoruz. Boyama, süs. Bahçede ağaçların dibine koyuyoruz. Böyle yani. Murat! Buldum buldum.
Bunun bende büyüğü vardı abi işte.
<laughs>
Şey gibi oldu bu. Herkes tutuyor kendine.
Buldum. At bunu. Oo. Şeffaf taş istiyor musun? Şeffaf taş. Bundan güzel pırlanta çıkar. Pırlantacılar, galericiler hepsi burada.
Evet,
Yoksa çöp mü?
yok, bunlar da şey yapıyorlar da bunlar da çok var.
At o zaman.
Sesli geçememiş.
Murat, küçük mü büyük mü hissediyorsun?
Vallahi abi güzel bir böyle şeyler gelecek sanki de. Nasıl?
Taş, taş mı yiyeceğiz abi biz? Taş mı yiyeceğiz? Al.
Bayağı ara.
Değil mi?
Denizden, denizden doğru geliyor işte abi. Yalnız bunlar ne güzel şey yapıp heykel güzel.
Aynen.
Şöyle dikeyim de.
Şöyle bir pozunu alayım da. Oo. <laughs>
Bırakıyorum.
Bırak.
Nerede çekeyim?
Deniz kenarına geldik şimdi. Az önce, az önce de deniz kenarıydı ama şimdi tam olarak denize sıfır yürüyoruz ki buradaki taşları da görelim diye. Bu gördüğünüz sahil Caretta Caretta. Evet, şimdi tüyü dikme zamanı. Sonunda tüyü diktik. İşte burada böyle paraşütle sörf yapıyorlar.
White Surf diyorlar. Ne? Windsurf.
Burası da Akdeniz Köyü'nün içi.